Beni evde tutmak zorundasınız. Söndürdük bunları şimdi. Bak bu namussuz benim ölmüş eski sevgilimi, vefat etmiş Beta'yı Taner Durman'la, Selahattin Ergün'le, Sami Çobanoğlu'yla kullanıp bana akli ehliyeti yoktur raporu çıkartıp hukukçu kimliğini kötüye kullanarak bir de bin bir türlü iş yaptı. İtiraf et lan. İtiraf et.
Öyle bir şey olmadı.
Olmadı mı? Olmadı mı? İtiraf et lan. İtiraf et. İtiraf et. İtiraf et.
Bir şey olmadı. Ölürsen de.
Nasıl kullandınız lan ölmüş bir insanı? Ha? Sami verdi metamfetamini. Ben vermedim metamfetamini. Sami verdi metamfetamini. Selo verdi metamfetamini. Ben vermedim metamfetamini. Selo metamfetamini vermediyse sigarayı vermişti. Hala. Ben vermedim metamfetamin. Ben silah da vermedim hala. Ben müziğimi yaptım. Ha da burada mikrofonum duruyor. Bak mikrofonum iki bin liraya audio teknik aldım para. Ha bunlar Tayvan malı ha. Babam sever, erkek kardeşin sever, hatun hala. Ha? Focusrite'ın da çakması değil, gerçeği yanlış anlama onda. Tamam mı? Bak bunu nasıl gösteriyorsam burada. O vasiliği var ya alıp verdiğin adamlar, ben içeride olayım ölmeyeyim o. Anladın mı? Ben o silahı alıp bu telefonu kıracağım.